Biraz ara verelim isterseniz.
Aslında bir yemek yesek hiç fena olmaz biliyor musun?
Çok teşekkür ederim ama ben tokum. İsterseniz toplantıyı bitirebiliriz. Yarın devam ederiz.
O zaman kahve. Bir hava alsak.
Çok isterdim ama
Ama ile devam eden hiçbir cümle mutlu sonla bitmez demişler biliyorsun değil mi?
gerçekten çok işim var.
Peki. Başka zaman diyelim.
Ben...
Tamam, bunu da dinlemek istemiyorum. Yarın devam ediyoruz o zaman değil mi? Bununla ilgili bir bahaneniz yok umarım.
Hayır, onun için yok.
İyi. Görüşmek üzere.
Güle güle, hoşça kalın.